Ara transfer döneminde Avrupa'dan birçok futbolcuyu transfer ederek dikkatleri üzerine çeken Çin, kısa süre içinde yeşil sahaların en çok takip edilen ligleri arasında yer almayı hedefliyor. Ara transfer döneminde Atletico Madrid'den Jackson Martinez, Chelsea'den Ramirez, Roma'dan Gervinho ve Inter'den Freddy Guarin Çin'in yolunu tuttu. Trabzonspor'dan Mbia ve son olarak Beşiktaş'tan Ersan Gülüm de Çin Süper Ligi takımlarından Hebei China Fortune'la anlaştı. Peki Çin kulüpleri yüksek bonservis bedellerine rağmen nasıl bu kadar oyuncuyu kadrosuna kattı? Bunun en önemli cevaplarından biri yayın haklarından elde edilen gelir. Son yıllarda Çin'deki takımların taraftar sayısı ve yayın gelirlerinde büyük bir artış yaşanıyor. Yerel kanallar 2015'te Çin'deki maçların yayın hakları için yalnızca 8 milyon euro ödemişti. Ancak Ekim ayındaki yeni anlaşmayla yayın hakları gelecek 5 sezon için 1.1 milyar euroya satıldı. Böylece kulüplerin sezonluk yayın gelirleri 220 milyon euroya yükseldi. Çin'de taraftarların maçlara ilgisi de her geçen gün arttı. Geçen yıl ortalama 22 bin seyirci maçları tribünden takip ederken ülke basını Mart ayında başlayacak liglerde bu sezon ortalama 25 bin biletli seyircinin yer almasını bekliyor. Bu sayının 2018 yılında Premier Lig ve Bundesliga'nın seyirci ortalamasına ulaşması planlanıyor. Ülkenin son yıllardaki en başarılı takımı Guangzhou Evergrande'nin büyük yatırımcılar tarafından satın alınması da birçok yıldızın Çin'e ilgisinin artmasını sağladı. Ülkede şampiyonluk mücadelesi veren bir başka takım Shanghai SIPG de transferler için yaklaşık 45 milyon euro harcadı. Shanghai Shenhua ise ara transfer döneminde Inter'den Freddy Guarin'i kadrosuna katarken sezon başında Beşiktaş'tan 13 milyon euro bonservis bedeliyle Demba Ba ve Avustralyalı Tim Cahill'ı renklerine bağlamıştı.